Selamun Aleyküm arkadaşlar. Çıkmış sorulardan soru çözmeye devam ediyoruz. İkinci sorudayız. Aşağıdaki Arapça metni Türkçe'ye tercüme ediniz. Ve adedur rusulu fil Kur'anil Kerim 25 rasulen. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin adedi 25'tir. Minhum ulul azim. Bunlardan ülül azim peygamberler vardır. Ve hum bunlar Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa ve Muhammed aleyhissalatu vesselam. Bunlar Nuh aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve efdaluhum Resulullah Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Bunların en üstünü, en faziletlisi Peygamber Efendimiz'dir. Evet, ikinci soru da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz üçüncü soruyla. Üçüncü soru. Aşağıdaki resimlerden faydalanarak boşluklara parantez içindeki uygun gelecek olan kelimeleri yazınız. Yerkebu, yersumu, yakta'u, yuhaddithu. Evet, burada dört tane fiil var. Fiili muzari. Bunları buradaki boşluklara getireceğiz. Bunları ilahiyat kitabında tercüme etmiştik hatırlıyorsanız. Oynatma listelerinden 67. sayfaya kadar 12. sınıf İmam Hatip Arapça, Mesleki Arapça ders kitabının tercümelerini bulabilirsiniz. Şimdi Er-racule el-araba. Adam ne yapıyor? Biniyor değil mi? O zaman yerkebu raculu el-araba. Adam arabaya biniyor. Ve atı sürüyor. Evet. İkincisi ne yapıyor? Karşıdan karşıya geçiyor Ali. Burada en münasip kelime yakta kelimesi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yerkeb, yakta. Tamam. El fennan levha cemile. Evet. Burada hangisi? Sanatçı güzel bir levha ne yapar? Yersüm, çizer. Yersumul fennanu levhaten cemileten. Tamam. Ahmet zemilehu anil vahdaniyet. Evet. Vahdaniyeti. Ahmet arkadaşına vahdaniyetten konuşuyor veya bahsediyor. Yuhaddithu an. Yuhaddithu Ahmedu zemilehu anil vahdaniye. Bu sorunun cevabı da yuhaddith. Bu boşluğa bu gelecek. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz da bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz dördüncü soruyla. Dördüncü soru, aşağıdaki kelimelerin anlamlarını düşünerek örnekteki gibi doğru eşleştirmeleri yapınız. Evet, el-akidetu, akide nedir? Burada eşleştirme yapılmış. Biz diğerlerini yapalım.
El ahkâmü diniyetul ilmiyetulleti yecibu alel müslim el imanu biha. Akide bu. İlmül kelam, ilmi kelam nedir? Evet, burası. El ilmüllezî yezkurul edillete ala sihhatel akidetil İslamiyeti. İslami akidenin doğruluğu üzerine deliller söyleyen, deliller getiren ilimdir. El münafık men yuzhirul iman ve huve gayru mümin. İnanmadığı halde imanı izhar eden kimsedir. El mümin men amene bi cemi'a mesailil akideti dûne şek. Şüphesiz akidenin bütün meselelerine, mevzularına, konularına iman eden kimsedir. El iman billah et-tasdik bi vücudihi ve sıfatihi. Hazreti Allah'ın vücuduna ve sıfatına inanan kimsedir, tasdik eden kimsedir. Yani Hazreti Allah'ın varlığına ve Hazreti Allah'ın sıfatlarını kabul eden kimsedir. Onlara iman eden kimsedir. Yani imanı billah'ın manası budur. Et-tasdik bi vücudihi ve sıfatihi. Evet, dördüncü soruda bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Beşinci soru, aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına bu işareti, yanlış olanların başına bu işareti getiriniz. Kâne cemi'u ehli seyyidina Nuh aleyhisselam ma'hu fis-sefine. Nuh aleyhisselamın ehlinin, ailesinin tamamı neredeydi? Sefineti, gemideydi. Evet. Bu yanlış arkadaşlar. Hepsi değil. Çünkü oğlu Kenan gelmemişti. Adem aleyhisselam min ulul azim miner rusul. Adem aleyhisselam ulul azim, büyük peygamberlerdendir. Evet, bu soruda yanlış. Adem aleyhisselam büyük peygamberlerden değil. Kısasul Kur'an ahsenul kısas. Kur'an-ı Kerim'in kıssaları en güzel kıssalardandır. En güzel kıssadır. Burası doğru. El akidetu hiyel imanu lezî vakara fil kalp. Akide nedir? Kalpte sabit olan imandır. Evet, burası da doğru. İki soru arkadaşlar yanlış. Diğer ikisi doğru. Evet, bunları hep işlemiştik ama bu soru şekli bu şekilde oluyor ve bu geçmiş dönemlerde sınavlarda çıkmış arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıda 6. soru. Aşağıda verilen mazi fiillerin muzari ve emirlerini yazınız.
Ekrame. Evet, fiil mazisi ekrame. Yani burası şu şekildedir arkadaşlar. Hepsinin mazisi bu şekil. Biz şimdi muzari ekleyeceğiz buraya. Ekrame, esleme, cahede, saade, azzame, sebbaha. Muzarileri yukrimu, yuslimu, yücahidu, yusaidu, yuazzimu, yusebbihu. Emirleri ekrim, eslim, cahid, said, azzim, sebbih. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. 7. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki ayetlerde geçen peygamber isimlerinin altını çiziniz. Evet, Kur'an-ı Kerim'de 25 peygamberin ismi geçiyordu, zikrediliyordu. Şimdi bunları altını çizelim. İbrahim Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam, Yakub Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam, Eyüp Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam, Harun ve Musa Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam, Yahya Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, İlyas Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, Yunus Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam. Burada vel yesa Kur'an-ı Kerim'de zikrediliyor arkadaşlar. Diğerleri Kur'an-ı Kerim'de zikrediliyor. Evet, devam ediyoruz. Resimleri anlatan anlamlı cümleler oluşturmak için parantez içindeki fiillere uygun boşluklara yazarak cümleleri Türkçe'ye çeviriniz. Evet. Bu da kitapta vardı hatırlarsanız. Er-racul ahahu malen. Evet arkadaşlar, burası şu şekilde. Yu'ti er-racul ahahu malen. Adam kardeşine para veriyor, mal veriyor. Et-talib el-kitab ila zemilihi. Yukaddim et-talib el-kitab ila zemilihi. Öğrenci arkadaşına kitap veriyor, takdim ediyor. Burası da yukabbil Osman yede ceddihi. Osman dedesinin elini öpüyor.
Tel'ab et-tıfletu bil habil. Kız çocuğu iple oynuyor. Biz buna takfiz diye hatırlarsanız kitapta başka bir kelime daha söylemiştik. Takfiz yani ip atlıyor. Ve bir diğer kelime de nat kelimesi. Nun ve t. Tenut. El tifletu bil habil. Kız çocuğu ip atlıyor ve oynuyor. Evet. Diğer soruda bu şekilde arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bütün sorular kitaptan arkadaşlar. Kitaptan haricinde hatta kelimeler bile neredeyse aynı. Değişmemiş. Yani şuraya farklı bir fotoğraf, şuraya farklı bir kelime, fiil gelmemiş. Aynısı. Fotoğrafta aynı, boşlukta aynı, gelecek kelime fiilde aynısı. Onun için kitaba iyi çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.